Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber lanetli bebek çekiyoruz. Daha dün çekmiştik. Yine çekeceğiz. Kuzenlerimle yani çok istediniz. Ben hiç şeye bakmadım. Bir dakika. Önce buradan gidelim. Bir kere siz, bir kere sadece kuzenlerime göstermek için yapıyorum.
Takır tukur her yer.
Yoksa burası şaşırtma. Bunu yapmayın. Yani benim ilk yaptıklarımı yapmayın. Arkadaşlar şimdi bu salak bebeği alacağız. Kaydım yok. Arkadaşlar sürekli kafam sürekli sus havanı.
Kokuyor. Bez uçacak ha.
Hadi konuşun ya. Arkadaşlar bir şaşırdım. Yoksa biliyordum. Bak. Bebeği besle, buzdolabından biberonu al. Bak aynı tekrar aynısını diyor. Bizim dur sana bir şey göstereceğim.
Bak diyecek bizi.
Ya bir dur dur ya. Demeyecek. Ne yapmamız gerekiyor <coughs> biliyor musun? Bir bu kapıyı açmak için ne yapacağız biliyor musun? Sarı üçgen anahtar var. Buraya gireceğiz. Burada bir tane görev var, onu yapacağız.
Hmm.
Anladınız mı? Sarı üçgen anahtarı bulmaya çalışıyoruz.
Hmm. E tamam o zaman her yere sıra sıra bak.
Hayır hayır dur. Bir dakika, ben bir şey biliyorum. Ben ben bu bölümde, bu yeni sürümde çok bir çok iyi bir hile hile biliyorum.
Bebeğin odası nerede?
Size göstereceğim. Korkunç bir an geliyor.
Ay ben bu odayı görmedim ki bu oyunda. Ben bunu bir kere yüklemiştim.
Sen oyunu oynamadın diyeceğim de. Bak daha korkunç oldu. Böyle daha korkunç.
Niye böyle? Ay yapma yapma böyle.
Yapacağım.
Yap.
Ha!
Üçgen anahtar.
Üçgen anahtar değil.
He.
Bu ha, öyle yapınca kırılıyor.
Anahtar işte.
Onu alıp kesin bir yere açacaktık. Sarı üçgen anahtarla açacağımız yerde sonra bir kapı çıkacaktı, oraya açacaktık herhalde. Ben öyle at ben öyle biliyorum. Arkadaşlar ben burayı bir anlayamadım. Buraya geçemiyorum. Havanur kapatılmıyor, kapatılmıyor. Sesli yaptım artık. Bütün sesimiz gidiyor.
Buzdolabını açsana.
Kaydı durdursam video duruyor.
Buzdolabını açsana.
Hiçbir şey yok.
Orada böyle biberon oluyor bebeğe vermek için. Sonra seni oraya kapatıyor. Alacaksın orada kapatacak. Ay asansöre bin ya.
Hayır hayır ya, o ikinci bölümde kaldı.
Sen kaçıncı bölümdesin?
Üçüncü bölümde kaldı. Çıkış çıkış.
Ay sen asansöre bin. Eski haline dönsün anahtarı.
Bu son bölüm değil. Bundan sonra üç bölüm kaldı. Bir, bir tane daha değişsin arkadaşlar. Bilmiyorum ne yerler olacak. Bir tık daha değişti. Ha, aynı oldu. Normale dönelim ya.
Anahtar.
Bu değil, bu değil.
E, tamam anahtar kalpli.
Neyse. Bir dakika, bir yer vardı sanki, oraya gidip orayı açacaktık.
Bir tane odanın.
Dur dur. Aa! Ha oğlum ya abi açıldı sanmıştım ya.
Evet, bebeğin odası hangisi?
Bebeğin odası. Şu.
Şurada. Girsene içeri.
Burası. Giremiyorum, kilitli.
Oraya.
Onun için burada bir tane görev var. Bu görevi yapacağız. O yüzden sarı üçgen anahtar alma, almamız lazım. Ben öyle biliyorum.
Tamam. Orada açınca yine asansöre bin.
Ya dışarıda ya ya asansörden inince çıkıyoruz.
Orada, orada çok korkunç oluyor. Çocuğun odası korkunç oluyor. Böyle ne bileyim. Çok, biz böyle bir tane şeyden içine mi çekiyorlar bizi nedir? Öyle bir şey oluyor. Bu an, şu an sen dokunuyorsun ya, etrafta gezen kim? Kendi yüzümüzü gözemiyoruz.
Tarafta gezen benim.
Tamam da kendi yüzümüzü göremiyoruz.
Ne oluyordu biliyor musun? Ben bir tane ben YouTuber'larda görüyordum. Bunu oynayan YouTuber'lar bu bunun içinden bu nerf'ü alıyorlar. Bebeğin kafasına her yerine nişanlıyorlar, götüne bile.
İnşallah.
Olmuyor, bende olmuyor. Köpük dört tabancası topla.
<laughs>
Oyunu baka soktum. Şerefsiz, siktir git lan buradan.
Ben buna yemek yedir altına yapsın. Belki bez uçar. Etrafta dolaşıyor böyle. Arkasına böyle uzun bir şeyler oluyor.
Sana bir şey söyleyeceğim. Size çok güzel bir şey göstereceğim.
<laughs>
Bunu görmeniz lazım.
Bez uçar mı? E tuvalet varsa sen
Sifonu çek. Bekle bekle.
onu kızgı, kızdırdın. Alma onu, orada kalsın.
Kızdırmadım.
Tekrar içine at. Fırlasın orada kalsın. Bakalım ışınlanacak mı bir yere?
Lan! O nasıl kendi kendine oraya geldi? Ben bir tane çok böl- çok geçiyordum bu bölümü. Onu şimdi yapmam lazım. Ben
Oğlum kendi kendine kapanıyor.
kendi kendine kapanmıyor ki. Ben basıyorum. Kapağını kapattım. Oğlum dur lan orada.
Sana. Gel biz buradan gidelim, bu kalsın burada.
Şerefsiz, siktir git.
Hadi biz gidelim anahtarı arayalım.
Aa! Uçu, uçağı uçuracağım.
Bebeğin kafasına bebeğin kafasına nişan alsana, sen deli misin?
Bak şimdi. Bu.
Onu dur dur, bebeğin kafasına nişan al. Bebeğin kafasına çarpsın, bebek daha çok ağlasın.
Kendisi durdu. Şerefsiz bebek. Geliyorum.
Bebek
Ya pijmanın çılgınlığında olduğu gibi olursa, orada bir yerde olursa kafası ne oluyor kafasına?
kafasına bak. Yerin dibine girmiş.
Pijmanın çılgınlığındaki gibi ise
Orada dur, bo bokunu değiştir. Bez uçacak mı?
dur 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 sana bir şey göstereceğim.
O anahtarı eline al ya. Belki odayı bulursun.
Hayır hayır.
Biz bu evden kaçalım mı?
Yok kaçamıyoruz.
Bak.
Önceki bölümlere gidelim mi?
Ka- evet kapıyı aç.
Hayır dur, önceki bölümlere gidelim mi?
Evet birinci bölümden başla.
Hadi birinci bölümden başlayalım arkadaşlar. Ya çok zor. Aslında YouTube'dan izleyip de yapabiliriz.
Yok.
Önce Ecrin abla oynayacak, sonra ben.
Sonra ikinci tur sen oyna, üçüncü tur ben oynayayım.
Sonra da Havanur. Havanur oynayacak sonra da.
Üçüncü tur çok zor değil mi?
Çok kolay.
Yani
Üçüncü gece.
tüm kötü her şey sizde kalıyor. Aa, biz göremiyoruz.
Daha dün çekmiştim ben bunun videosunu. Daha dün çekmiştim ben bunun videosunu. Daha dün çekmiştim.
Yok. Koltuğa gidelim doğru hadi. İçeri abla. İçeride soba var.
Susunlar ya.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Üşümeyiz, üşümeyiz. Battaniye var değil mi burada?
Evet.
Evin kapısını aç kaçalım.
Kaç.
Evin kapısını açtın mı abla?
Yangındı amcamız.
Şimdi kaçın, asansöre binin. Evin kapısını aç, asansöre bin. Evden kaçtık mı abla?
Ya hayır ver, ben burayı biliyorum ya. La bunu bile bilmiyorum. Okusana şurayı. Daireye gir. Saksının altını kontrol et. Belki saksının altında bir şey var. Nereden biliyorsun? Bir git bak. Ya oyunu bilmiyorlar. Sen buraya yapma. Buraya ben yapacağım. Şu perdeleri yapmayın siz. Ben perdeleri yapacağım.
İkinci turu ablam yapsın o zaman.
İkinci turu değil. Birinci tura daha başlamadık ki.
Abi şaka mısın abi?
Bu kadar. Başla. Başlıyoruz.
Bak hiç ses gelmiyor. Niye sesli yapıyorsun Yağız?
Öyle.
Yapma ya. Sesini gidip sonra bizi anlar.
Every yıl, every yıl, e. Sana silah çekeceğim.
Başka video yapacağım.
Hava veriyor.
Ver ver ben sana yapayım.
Boynumu yapsana. Ay ama biberonu alsan içeri girer misin? Yaklaş dibine kadar.
Al. Şimdi onu bebeğe götür.
Hayır bir hayır bir turda mutfağa gittiğinde dolabın içine giriyorsun.
Ya o üçüncü tur sende olacak o.
Tamam.
Şaka şaka bende olacak.
Hayır.
Ben, ben üçüncü oynayacağım.
Tamam. Ya, hangisinde o, o dolabın, buzdolabının içine kilitliyorlar?
Üçüncü bölüm.
O zaman üçüncü bölümdeyiz benim.
Üçüncü.
Zaten üçüncü bölümde bendim de.
Üçüncü bölümde ne oluyordu biliyor musun? Biz üçüncü bölümde üçüncü bölümde biz bebeğe yiyecek ya bir sus.
Bez uçacak. Bez. Bebeği yukarı götür yatır.
Bez uçmuyor, o ikinci bölüm. O sende olacak.
Hayır ben üçüncü bölümü tutacağım.
Hayır iki.
Hayır ya ben buzdolabına kilitlenmek istiyorum. Bana ne, ben buzdolabına kilitleneceğim.
Tamam sen buzdolabına git. Hayır.
Hadi yatır şu bücürük. Kitap okumadan bırak gitsin orada. Hadi yat.
Mesela dur dur dur. Dur sana bir şey göstereyim. Dön dön. Onu alma, direkt okuma. Onu bırak bir yere. Onu bırak bir yere. Bırak. Şimdi yukarı. Dön. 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 Bak ya dur, orada kedi peluş vardı ya. O kedi peluşu beşin içine at. Kedi peluşu beşinin içine at. Orada değil, dön. Heh.
Hadi şöyle kedi.
O kedi peluşu beşinin içine at.
Kedi kedi.
Heh.
Kediyi al.
At beşiğin içine, sonra oku. Al.
Tutuk orada.
Al. At içine. Heh. Şimdi al onu.
Otur.
Otur oku.
Oku. Ham ham ham.
Ne olacak biliyor musun? O üçüncü bölümde şöyle oluyor.
Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesinde karanlık yıldızlara prens denir.
Okuma, direkt geç ya.
Uyurdaki bir kedi ta, ta yatağına altı kadar gizli bir bahçe buldum dedi. De, kedi büyük bir zevkle heyecanla dışarı toptular, geceyi keşfettiler.
Keşifler.
Altın bahçe kapısında geçmiş
Okuma geç.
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 Okuma ya.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Uyudu mu bak, uyudu mu bak, uyudu mu?
Uyudu, uyuyor. Her türlü uyuyor, uyuyor ya.
Işığı kapat.
Işıkla kapıyı kapat. Ya ışık kapanmıyor, kapıyı kapat. Oyunu bilmiyorlar ya. Sana bir şey söyleyeceğim. Buzdolabının kapanma nasıl oluyor biliyor musun? Bak önce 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 gidiyorsun, bakıyorsun bebek beşikte yok.
Bebek altta değildir inşallah.
Bebek bu buraya geliyor. Ne oluyor biliyor musun sonra? Sonra bebeği sakinleştiriyorsun, yatağa götürüyorsun, yiyecek bir şeyler istiyor. Tost yapıyorsun, patlıyor. Sonra bebeği besle senin canavar diyor. Sonra dolabı açıyorsun, biberonu alıyorsun tam bir buzdolabını alıyorsun. Buz açıyorsun, biberonu alıyorsun.
Alıyor.
Tam gideceksin, içeri kilitleniyor.
İçeri kilitleniyoruz. O kaçıncı bölümde?
Böyle uzun bir yol, üçüncü bölüm. Böyle uzun bir uzun bir yol oluyor. İşte o ya o yolda o yolda bebek seni kapatıyor o buzdolabına, sonra yol buluyorsun, biberonu alıyorsun.
O, bu odada bu.
Bak önce biberonun nerede olduğunu, olduğunu tespit ediyorsun. Orada bir labirent var.
Tamam.
Sonra biberonu alıyorsun, çıkıyorsun. onuncu daireye giriyorsun, veriyorsun, sonra çok korkunç şeyler oluyor.
E tamam. Bak bir de bebeğin odasında böyle bir şey oluyor. Biz yukarı doğru çıkıyoruz ya da aşağı doğru gidiyoruz. Böyle bebek havalarda uçuşuyor. Ne okumak istiyor bu?
Çık ve kapıyı kapat.
Aşağıda görmeyelim.
Rahatla kanepede T V izle.
Ama uyuma. Tekrar ağlayacak sanki bilmiyoruz.
Ya oyunu bilmiyorsun işte. O bölümü bitirmek için uyuması gerekiyor. Televizyonda oyunu bilmiyorum da.
Boş ver uyuma.
Bilmeden bilmeden bize söylüyor.
Tam uyumasın.
Ya oyunu bilmiyorsun bilmiyorsun öyle olmuyor.
E bir şey olmaz, uyumasın. Otursun bir yerde böyle.
Oturulmuyor, hiçbir yerde oturulmuyor.
Oha, buraya niye oturuyor cekete?
Tek orası.
Şimdi oturuyor.
Aa, bana geldi.
Benim dediğim şey sende olmasın he.
Ben de olmuyor. Ben biliyorum.
Öyle. Hmm. E sende olacak, ben bilmiyor muyum ya?
Ya ben de olmuyor. Ben de olmuyor. Sen de o oyunu bilmiyorsun. Buralara bir yere koyuyor şerefsiz bebek. Şerefsiz haberler. Aha buldum. Şerefsiz haberler buraya koyuyor.
Dolapta da vardı.
Hayır hayır yoktu.
Burada da gördüm ben, yoksa yanlış mı gördüm?
Yoktu yoktu. Vardı, biz almaya çalıştık. Sonra bebek bir anda sihir yaptı, onu kaçırdı.
Tam buzdolabındaydı.
Aa o be hani o don kaçıyordu ya, don uçuyordu. Aa senin dediğin yer geldi. Don kaçıyordu ya, uçuyordu.
Bak.
Aynen.
Bebek de kayboluyor burada.
Kaybolmuyor, orada kalıyor. Orada kal. Bak. Aha.
Git yakala onu. O nereye gidiyor? Seni boklu kişinin a
<laughs> Boklu bebeğin boklu bebeğin altına süreceğim seni.
buzdolabına girdi kesin ya. A, ona bardak al, bardağı üstüne at. Çocuğun üstüne ne yapıyorsun?
Lan, aa lan.
Salak ya. Ya bu şeyler.
Lan kilitli kapıyı aç diyor. Bak burada salak yatağın üstüne çıkıyor. Burada poh.
Emzik diyor.
O acil durum emziği.
Alın o zaman. Ha böyle
Hayır hayır şu an acil durumda değiliz. O senin turunda geliyor.
benim turumda bu kapı açık kalıyor.
O korkunç anda geliyor. O korkunç anda geliyor.
Emziği verdiğimizde susuyor ama o uçacak. Biz nasıl vereceğiz ona? Baba.
Uçmayacak.
Uçamaz mı verdiğimizde?
Hayır hayır. Bölüm bitişinde uçuyor bu. O üçüncü bölümün bitişinde oluyor.
Habibi habibi habibi. Ne istiyor?
Ha pipi diyor ya.
Tavşan ver. Tavşan çok tatlı.
Zaten tavşan vermeliyiz bu bölümde. Üçüncü bölümde koyun vereceğiz. Ne vereceğiz biliyor musun? Sana peluş olarak bunu vereceğim. Bak bunu vereceğim. Hayır kedi vermeyeceksin sen.
Kedi demiyorum işte. Koyun diyor.
Prens ve tavşan.
Ben okumayacağım. Boş boş geçeceğim ben böyle.
Ben de.
Oy. Yoksa
Peluşunu istiyor ya. Tavşan peluşunu istiyor.
nerede? Kitap diye kıpırdıyor.
Verdim verdim. Verdim ben ona verdim.
Tam kitap diye kıpırdıyor. Yerde. Böyle pık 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 pık.
Bir şey olmaz.
Böyle boş geçme, biraz bekle, o yüzden atıyor galiba oyuncağını yoksa.
Yo.
Uyudun mu bak?
Uyumuş uyumuş.
Işıklar niye kapanmıyor?
Bu böyle bu böyle.
Benim bildiğimde ışıklar da kapanıyordu.
O kapanmıyor.
Bu o zaman bu oyunda kapanmıyordur. Şu şu onların içinde oyunu. Kim buzla bastı lan? Kim o?
Tostçu gel. Ya tost makinesi işte hani o televizyonda gördüğümüz tost makinesi var ya o.
Sipariş mi ettik?
Herhalde.
Bilmiyorum. Sipariş etmediğimiz halde geldi. Sabah çocuğumuza tost yaparız. Bakma.
Ay.
Rüyanda görürsün.
Görmem. Biraz korkunç ki ben daha dün çektim rüyamda görmedim. Ben rüya gördüm.
Happy happy. Benim turum bu yoksa aa baba.
Herhalde senin tırın. Aa senin tırın geldi al.
Olmaz olaydı.
Korktum, korkuyorum, korktum.
Sende en korkunç anlar geliyor Vanur. Hadi bakayım.
Korktuğum başıma gel.
Korkunçlara dayana dayanabilecek misin?
Çocuk nerede lan?
Buraya oku ondan sonra bak. Buraya oku sonra görev yap. Rahatla. Ne yapacağını bilmiyor.
Nerede lan? Çocuğu arayacağım ben önce.
Ya çocuğu aramayacaksın.
Bana ne?
Ya öyle bir şey yok.
Çocuğum.
Ya ver ya.
Torunum.
Bunun elini de ben oynayacağım.
Yok.
Ya sen bilmiyorsun ya.
Ya ver. Ya ver.
Daha ne yapacağını bilmiyor ya.
Ya ver.
Ya bilmiyorsun. Boş boş yapıyorsun şeyler ya.
Ver. Ya, ya, ya benim torunumu oynama ya.
Hadi ver ona ya. Ya bebeğe bere aradın.
Hmm.
Bebek yukarıda sonra aşağı iniyor. Git beşikte ara bebeği.
Tamam.
Ya git. Git bak bebeğe.
Işıklar niye böyle oluyor lan? Bebek. Neredesin?
Ya yukarıya çıkacaksın ya.
Çıkıyorum işte. Bebek. Torunum. Benim torunum değil de çocuğum.
Yok bakıcısısın sen. Bakıcısın sen.
Niye bakıcıyım? Ne oldu? Ay giremiyorum.
Git bak, git bak oraya.
Ne istiyorsun?
Benim bildiğim kaçıyordu lan.
Kapı kapandı. Aç lan kapıyı.
Aa, ver bak ne yazıyor?
Koyuyorum.
Ben sana okuyacağım sen yap. Bebeği sakinleştir.
Tamam.
Yukarıya çık ve bebeği sakinleştir.
E yukarıdayım zaten.
Şimdi bebeği sakinleştireceğim. Bebeğin üzerine basacaksın sadece. Bebeğin üzerine bas. Ya bebeği... Ha, bas. Ha bak oldu. Çık ve kapıyı kapat.
Hmm, bye bye.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat ya.
Pam. Korkuyorum.
Şimdi git.
Ne yazıyor lan? Ben korkuyorum.
Yiyecek bir şey bul. Şeyler bul. Peynirli bir tosta ne dersin?
Hayır demem.
Ya bir tane bak. Ya bir tane şey koy kapat o kadar ya. Bir ya mutfağa gideceksin ya.
He, mutfak nerede?
Burada.
Mutfağı da unutmuşum. Lan ben nereye gidiyorum? Tostçu Gamze. Nerede tost makinesi?
Ya çık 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 şöyle. Aha tost makinesi.
Nerede? Heh.
Şimdi bir tane ekmek koy.
Aldım.
Koy bir tane.
Koydum.
Şimdi git buzdolabına.
İnşallah gitmem.
Aç. Şimdi bir tane şey al. Bir. Bir tane bir şey al kafana göre.
Bir.
Yes. Al. Git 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 tostun yanına. Koy içine. Şimdi bir tane de ekmek koy.
Tamam.
Ekmek koydun.
Tamam.
Ekmek koy.
Ay,
Ekmek gitti, ekmek gitti.
Bir.
Şimdi git ekmeğin içine koy.
Tamam.
Tost yapa bas. Aha, şimdi geliyor senin zamanın. Bebeği besle seni canavar. Korkunç anlar geliyor. Dön buzda. Aha burada buzdolabına kilitle diyor. Ha ha. Aç buzdolabını. Burada buzdolabına kilitleniyorsun. Ha ha dediğim bölüm geldi. Bak şimdi git. Bak bebek kapatıyor seni.
Aldım.
Bebek orada.
Çık lan.
<laughs>
Korktuğum başıma geldi.
Oradan gitmeyeceğim.
Nasıl?
Dön bakayım. Ha bu taraftan git.
Bu taraftan.
Aynen.
Yürü.
Şu iç taraftan git. Şu iç taraftan ha.
Heh, buraya mı?
Ha. Bak dediğim yer geldi bak. Şimdi şu biberon var ya. Buradan dön tam git. Orada bir kapı geliyor. Alamıyorsun alamıyorsun.
Böyle.
Ulaşman lazım oraya. Bak dön. İşte düz oradan geliyorsun.
Ya nerede?
Biberon orada. Bu labirenti ben yapayım mı?
Yok. Rabılen.
Labirent biraz zor, benim kafamı karıştı. Ben dünkü çektiğim videoda biraz labirentte zorlandım.
Rabılen. Ha şimdi. Hat ne alaka lan? Korktuğum başıma geldi.
Tamam ama bin kere söyledim.
Vallahi.
Orada orada. Orada herhalde. Yok. Yok dön dön. Gördüm.
Nerede? Burada mı?
Bilmiyorum.
Burada mı? Burada mı? Ben buraya gittim.
Orada orada. Ha bak biliyorum. Ya, ya şuradan git ya şuradan git. Şu iki taraftan bir yerden gidiyordun.
Ben şuraya gittim. Ben şuraya gittim.
O zaman diğer taraftan git.
Buraya. Ay nereye gittim?
Git git ya, geriye gidiyorsun.
Ya. Bu, bu tarafa, bu tarafa mı?
Dön. Bu tarafa git.
Şimdi bu tarafa mı döneceğim?
Bilmiyorum ama dön.
Bakayım. Yok.
Aynı yere geldin.
Yürü.
Nasıl ya?
Demek ki buraya girmişim. Ş- sadece şuraya girmemişim.
Burada da bir şey yok. Şu taraf. O hindinin olduğu yere git.
Buraya mı buraya mı? Buraya mı gideceğim?
Git bakayım. Hah. Bak biberonlu yere geldik. Şimdi biberonu alacaksın.
Aldım.
Şu karşıya gideceksin. Bak şimdi oradaki kapı açıldı. Bak şu karşıda kapı var. Gördün mü? Geldiğimiz yerden gideceğiz. Çıkıyor. Hayır hayır geldiğimiz yerden gideceğiz.
Nereden geldik lan, ben unuttum.
Şu taraf.
Harbi nereden geldik?
Aa, bu labirentin zorluğu. O iç taraftan gideceğiz. Şu iç taraf. Şu taraftan arkaya geçmemiz lazım. Oraya en güzel nereden geçeriz? Sağ taraftan geçeriz. Şu tarafa gidelim mi?
Hangi tarafa gideceğiz? Bu tarafa gidilmiyor.
Şu tarafa git. Şu arka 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 dön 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 dön.
Arkaya gidilmiyor.
Ya orası değil, orası değil.
Ha.
Ya bak.
Ya Mehmet ya.
Ya oynamayacağım. Sen sadece nereden gideceğini göster. Bir dakika lan.
Bilmiyor işte. Nereden geldiğimi unuttum lan.
Dur şu iş. Lan şu iş taraftan mı gidiliyordu?
Hayırdır lan sana? Kabadlı.
Oğlum hiçbir yerden gidiş yok. Bir dakika. Sanki ben çözdüm.
İnşallah ev yerine gelir.
Ya bilmiyorum ya.
Tuzcu Ben buldum.
Aa, hi Hindi'yi buldum. Hindi'yi buldum. Bu taraftan gideceğiz herhalde.
Evet.
Hindi'yi buldum. Aa, aynı yere geldik. Ya çok kısa bir labirent bu ya. Bu ne biçim labirent?
Biz buradan geldik.
Böyle gittik.
Ben hatırlıyorum. Bak elli de görmüştüm ben.
Aha!
Aç lan. Bebeği gö.
Ha, karşıya git. Git.
Bebek sana göstereceğim lan.
Bebeği besle seni canavar. Besle bebeği.
Al.
Öyle beslenmiyor.
Ne oldu?
Aa.
<laughs> Senin bokuna bak.
Dur dur dur.
Ya bir dur. Ya dur. Altını değiştireceğim.
Ya korkunç anı gel. Korkunç an geldi. Bak biliyor bebek bile sana ne yapacağını biliyor.
Seni o tuvaletin içine tıkayacağım. Aç lan.
Hayır hayır yapma. Yapma. Ya yapma. Ya vakit harcıyorsun.
Daha çok mu sinirleneceğim?
Aç.
Bırak.
Aç.
Ya ben niye aldım ya?
Hop. Hop. Bozdu.
Bozmadı. Dolap mı?
Hop.
Oyun büyüdü. Heh, tamam.
Hah getirdim.
Koy koy koy.
Al ver. Şimdi altını değiştireceğim. Korkunç an geliyor.
Hindistan bebek.
Şerefsiz bebek.
Arkama dönmek istemiyorum.
Dön. Dön. Döneceksin. Kaldır kafanı. Kaldır. Git bakayım git. Git yanına. Devam devam. Dur daha bitmedi animasyon.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şerefsiz bebek.
Ben o aptal, be aptal bebek senin odana gireceğim.
Oradan gidemiyorsun. Şu taraftan git. Hayır onun annesinin odasına gireceğim. Acil durum camı var ya onu kıracağım. Onu kıracaksın işte acil durum camı demiştin ya.
Nerede?
Onların annesinin babasının yatağında. Annesinin babasının odasında. Odasında.
Ama geçemiyorum ki.
Git oradan. Lan efendim.
İçeride yapılmadı.
Neyi?
Çubuklar. Çubuklar nerede Havanur?
Hayır.
Gel Muhammed'le beraber yapayım yapayım.
Hayır anne.
Hadi kızım. Hadi içerisi sıcak ya. Hadi. O kartın içindedir. O kartını al. Ecrin havanı da gelecek. Hadi. E, Muhammed. Budur o burada. Hadi. Gene bakayım hangisi güzel yapacak, birleştirecek. Çok güzel, eğlenceli bir şey bu. Hadi gel.
Gel.
Havanur gel. Havanur babası gelecek, telefonu alıyor.
Tamam. Dur. Emziği ver.
Arkadaşlar şu an onun yerine ben oynuyorum. Annesi geldi daha demin.
Hadi hadi ver ver.
Dur.
Siktir amına al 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 al.
Bitir bitir. Arkadaşlar video burada bitiyor. Devam edeceğim.